Cipslerden, dondurmalardan çıkan o bedavalar. Bir lira bile bizim için o kadar çok değerliydi ki. Sonra oyunlarımız, oyuncaklarımız. Bir de böyle üç tane tekerlekli motorlar var. Sarı, kırmızı, lacivert renklerinde. Evin içinde bile onları sürerdik.
Ya belki bende o tip yok ama ben küçükken tasolarla oynayan bir çocuktum. Satardım falan. Onlar bana o kadar değerli gelirdi ki. Ha, özlüyor muyum? Orası meçhul. <laughs>
Para. Şüphesiz para. Küçükken para o kadar değerli bir şeydi ki bizim için. beş kuruş on kuruş bile büyükçe bir şey ifade ediyordu. Şimdi tamam parasızlık da zor ama asıl zorlukların parasızlık olmadığını öğrendik.
Şimdilerde benim için değersizleşen ne varsa küçükken bir o kadar değerliydi. Oynadığım futbol, yaptığımız halı saha maçları, mahalle maçları, internet kafede oynadığım oyunlar, ailenin önemini, paranın gücünü, her şeyden önemlisinin sağlık olduğunu büyüdükçe anlıyoruz. Değerler değişiyor.
Küçüktü, değersizdi ama saf ve temizdi. Şimdi onlar benim gözümde servet değerinde. Ama bir gerçek var ki artık ne geriye dönebilirsin ne de o şeylere sahip olsan bile o zevki alabilirsin. O mutluluk bitti, geçti.
Ya küçükken değerli görülen şeylerden bir tanesi de. Ya küçükken parayla satın alınabilir bir tane toy boxlar vardı. Çikolatası için değil, içindeki oyuncağı için de. Bir de şu gazoz kapaklarından taso yapardık ya. Onlara çok önem verirdik ya. Sanki hani arkadaşlarla oynardık. Altın kazanmış gibi sevinirdik ya.
Akülü araba. Beyblade'lerim. Cheetos'tan çıkan bedavalar. Mahalle arasında oynanan futbol. Çocukluğumu özledim lan.
Bilmiyorum ama benim için kesinlikle bu kaseydi. En değerli şeyimdi. Kendimi bildim bileli bu kase bende. Neredeyse on yedi yıldır. Benim için çok değerli. Ben küçükken bunda Coco Pops yerdim. Gerçi hala yiyorum. Benim için paha biçilemez bir şey. Klasik bir kase.
Sokakta oynanan oyunlar, saklambaç, köşe kapmaca, beş taş, bir sürü oyun vardı. Daha kahvaltı etmeden sokağa inerdik ve arkadaşlarımızla akşam ezanına kadar oynardık. Hele o acıkınca annemizin yaptığı ekmek arası sokakta yenilen. Özledim.
Ya bence küçüklük yaş olarak adlandırılmamalı ya. İnsanların şu kahpe hayattan edindiği tecrübeler olarak adlandırılmalı. Bok gibi yaşayan insanlar bence hala küçükler. O yüzden de ileride yalan olarak karşılarına çıkacak şeylere bok gibi değer veriyorlar. Yaşayıp yanlış olduklarını anladıkları zaman üzülecekler. Yazık.
Ben bu konuya biraz farklı yaklaşmak istiyorum. Küçükken gerçekten çok değer verdiğimiz ama değerini yeni anladığımız bazı şeylerden bahsedeceğim. Annenin dizine yatmak, saçlarını okşaması. Bunu aslında ne kadar değerli gördüğümü daha yeni anlayabiliyorum.
Tabii ki de aşk abi. Ulan o bir bakışmamız var ya. Şu anda sevgilini on saat elini tutmaktan daha bence iyidir diye düşünüyorum. Tabii kişiden kişiye de göre değişebilir ama ne kadar masumdu ya. Ne kadar doğaçlamaydı, ne kadar plansız, ne kadar kurgusuzdu, ne kadar yalansızdı. Ama şimdi tenhalarına ulaştın, herkes senin aşkın. Yemişim öyle aşk.
Küçükken değerli görülen şeylerin başında bence çikolata vardı. Çünkü her istediğimizde alamıyorduk. Aldığımızda da genelde hepsi hemen bitiyordu onların. Bu yüzden kutsal ve değerliydi bizim için.
Tabii ki de bozuk para. Ulan ne değerliydi ya. Böyle bir sürü bir sürü oluyordu, bir şey olduğunu zannediyorduk. Gidiyordum markete, alıyordum bir iki çikolata, veriyordum kağıt parayı. Alıyordum ondan bir sürü bozuk para. Ben de sanıyorum ki onun adamı kazıklıyor. Bir sürü param oldu falan. Sonra büyüdükçe anlıyorsun.
Küçükken en değerli görünen şey paraydı bence. Hani senin bir Y T L'a'n olurdu böyle kağıttan. Ama bakardın abinde böyle bozuk bozuk bir sürü para var. Onu isterdim böyle. Abi değişelim mi falan yapardın. Çok kıymetliydi.
Ben küçükken babam her işten gelişinde bana böyle çikolatalar getirirdi. Bütün gün babamın gelmesini dört gözle bekleyip geldiğinde de o çikolataları yemek benim için inanılmaz değerliydi. Ve şu an o çikolataların tadını hiçbir çikolatada bulamıyorum.
Küçükken benim için değerli olan şeyler neydi biliyor musun abi? Böyle geri zekalı arabalarım vardı. Uzaktan kumandalı falan birçok şeyim vardı. Birisi dokunduğu zaman kıyameti koparıyordum ama ben her zaman onları söküp takıyordum yani. Bir de şimdi o değerli.
Su içme sırası. Hani böyle otuz beş derece sıcağın altında maçı yaptın. Maçtan sonra kavga çıktı, böyle bir çocuklarla birbirinize girdiniz. Sonra aynı çocuklarla kol kolu çeşmeye doğru koştun. Bir çeşme var, otuz kişisin. Aldın değil mi bunu? O zamanlar yok öyle elli kuruşa su alma.
Çok net hatırlıyorum. Küçükken benim için en değerli olan şeylerden biri gofretti. Bildiğin çikolatalı gofret. Babamı beklerdim deli gibi. Eve gelecek de bana gofret verecek diye. Niye bekliyordum ki lan? Bir Allah'ın kulu da dememiş ki al şu parayı siktir git kendine gofret al diye. Küçüğüm malım.
Ben tabii ki de küçükken de süslüydüm. Böyle bir sürü küpem vardı. Sonra bir keresinde komşu çocuğu gel. Bir de küçük. Kıskanç. Tüm hepsini aşağı at. Arıyorum arıyorum yok. Aşağı bir baktım. Hepsi yerlerde. Hayatımdaki en değerli şeylerdi. Ağla ağla ölmüştüm. Hala o kıza uyuzum. <laughs>
Abi küçükken bana Magnumlar çok değerli geliyordu ya. Zaten çocuksun. İki buçuk lira da bir çocuk için çok fazla para. E zaten bir de o dondurmayı yemeye çalıştığından ölüyordun. Çünkü sana büyük geliyordu. Ama şimdi öyle değil. Magnum dediğin hiçbir şey. Ver parayı al. Bir tanesi bile zar zor kesiyor. O zamanlar hakikaten çok değerli geliyordu.
altıncı sınıfta mıydık neydik? Nike Total doksanlarım vardı. Onlar benim için çok değerliydi. Ha bir de üç buçuk ay uğraşmıştım Mewtwo tasosunu. Mewtwo tasosu. İşin komik yanı beş yüz bin liralık cipsten çıkmıştım.
Ya o cipslerden çıkan paralar vardır ya, böyle dondurman bittiği zaman çubuğun içinden bedava yazısı çıkar. Yani onlar bizler için çok önemliydi. Yani en azından benim için çok önemliydi. Cebimde param olsa bile onları verip bakkaldan bir şey almak bana daha çok az verirdi. Yani açıkçası paradan bile değerli görürdüm onu. Tatlı şeylerdi yani.
Abi tasolar ya. O kadar fazla değer veriyorduk ki onlara özel kaplarımız vardı, kutularımız vardı. Evin en önemli köşesinde saklardık. Tabii şimdi öyle bir değeri kalmadı. Ama zamanında çok değerliydi be.
Küçükken değerli görülen şey anne baba sevgisidir. Ve büyüdükçe insan bundan vazgeçiyor. Yani daha az umursuyor, daha az ihtiyacı oluyor. Ama onlara ne zaman ihtiyacınız olsa onlar her zaman yanınızda oluyor. Garip. Çok az insan böyle bir şey yapar sizin için. Bence değerini bilin.
Küçükken paradan daha değerli şey vardı. O da eşin tasosu. Bak kimse de yoktu. O tasoya sahip olan insanlar şu anda villalarda oturuyor. Oralar zamanında tutluktu. Eşin tasosunu alanlar zengin oldu. Ne gururdu be. Sırf eşin tasosu için kaç para harcadığımı bilmiyorum.
Küçükken bir lira bizim için çok değerli. O bir lirayla her şeyi alabiliyorduk. Mesela şöyle bir örneklendirme yapalım. Bir tane dondurma, bir tane cips, yaklaşık on tane misket ve oyun kartları. Bunlar gerçekten önemliydi. E şimdi ise hiçbir değeri yok. İnternet sağ olsun.